Yaşadığım bu olay iki bin on beş yılında Çorum'un ALACAHÖYÜK köyü yakınlarında meydana gelmiştir. Arkeolojik kazı çalışmaları için gerekli yerlerden izin aldıktan sonra yedi arkadaş Ankara'dan yola çıkmıştık. Yaklaşık iki buçuk saat sonra ALACAHÖYÜK köyüne geldik. Köylüler bizi evlerinde misafir etmek istediler. Ama zaten Ankara gibi bir yerde evlerden, duvarlardan sıkılmıştık ve doğa ile baş başa kalmak için can atıyorduk. Köylülerin bize gösterdiği bir araziye çadırlarımızı kuracaktık. Kazı ekibimizin şefi, burası pek iyi değil, arkadaşlar biraz daha ileri gidelim, ne dersiniz dedi. Biz de kabul ettik. Çünkü burası hem biraz çamur hem de kamp için uygun bir yer gibi görünmüyordu. Köylüleri kırmamak için tamam deyip kabul etmiştik. Ama aslında içimize hiç sinmemişti burası. Sonra eşyalarımızı toplayıp bir kayalık bölgenin dibine geldiğimizde şef burası mükemmel, arkadaşlar burada konaklayalım. Hem sabah güneşin doğuşunu da izleyebiliriz dedi. Çadırlarımızı kurduk. Ekibimiz dört erkek üç bayandan oluşuyordu. Hava kararmıştı. Meydanda bir ateş yaktık ve gruptan bir arkadaşımızın çaldığı keman eşliğinde şarkılar söyleyip kendimizden geçiyorduk. Kısacası hayat buydu ve biz hayatın tadını çıkartıyorduk resmen. Çok severdim bu kamp gecelerini. Çok eğlenceli olurdu. Daha önceki kazı çalışmalarımızda başımıza bazı küçük çaplı paranormal olaylar gelmişti ve biz işin açığı bundan korkuyorduk. O yüzden uzun bir arayıştan ve ikna çabalarımızdan sonra Cansel Hoca'yı da ekibimize katmıştık. Hocam pek katılmazdı böyle aktivitelere. Sürekli dini bilgilerle dolu kitaplar okur, bize hiç katılmazdı. Saat bayağı ilerlemiş. Gece iki ya da iki otuz olmuştu. Artık herkesin uykusu gelmiş, oturduğu yerde ateşin başında uyukluyordu. Bir ben uyanık kalmıştım. Ateşin çıkardığı o garip ama hoş çıt çıt sesleri dinleyerek gökyüzünü izliyordum. O sırada Cansel Hoca birden kafasını kitaptan kaldırıp çadırlarımızın arkasında bulunan kayalığa bakmaya başladı. Yavaşça ayağa kalktı. İçim ürpermişti. Ne oluyor buna diyordum içimden. Mustafa, bana bir fener getirir misin dedi. Tabii hocam deyip hemen çadırımdaki feneri kaptım ve yanına koştum. Fenerle kayada gelirken görmediğimiz ya da dikkat etmediğimiz ilginç şekiller vardı. Hoca bunları uzun uzun inceledikten sonra meraktan çatlamak üzere olan bana dönüp burada bir mezarlık varmış ve biz tam o mezarın üzerindeyiz dedi. Sevinmiştim. Bu mükemmel bir haberdi. Çünkü bizim işimiz buydu. Kazı yapabileceğimiz bir yerler bulup çalışmaktı. Hocam, büyük insansınız vallahi. Bizi büyük bir dertten kurtardınız. Sabah aramayla falan uğraşmayız. Hemen kazarız burayı dedim.
Ama hocada bir gariplik vardı. Hiç sevinmemiş gibiydi. Saçmalama Mustafa. Bu kazdığında mutlu olabileceğin bir mezarlık değil. Lütfen ciddiyetini takın dedi. Moralim bozulmuştu. Ne dedik? Ciddiyetini takınmış, hareketlere bak diyordum içimden. Burası çok kötü Mustafa, çok kötü dedi. Hocam ne kadar kötü olabilir ki? En fazla bu gece bizi uyutmazlar dedim. Hem de iki saat sonra sabah ezanı okunacak. O zamana kadar olan olur. Ondan sonra ne olabilir ki dedim. Hoca sinirleniyordu. Fark edebiliyordum. Madem söylediklerimi ciddiye almayacaktınız, beni neden buraya getirdiniz dedi yüksek bir sesle. Ve arkadaşlar da uyanmıştı hocanın bağırmasına. Ne oldu hocam dediler. Buradan gidelim. Kampı başka bir yere kuralım. Ben bu yerden korkmaya başladım dedi. Çok yakın arkadaşım olan Gökhan kulağıma eğilip fısıltı şeklinde senin hoca ilk günden korktu. Bu başta böyleyse kazılarda başımıza gelenleri görünce ne yapardı merak ediyorum dedi. Hoca birden biraz daha burada kalırsak başına gelecekleri sen düşün diye çıkıştı Gökhan'a. Duyması imkansızdı. Ama hoca Gökhan'ın söylediklerini duymuştu ve cevabını da bağıra bağıra vermişti. Gökhan'ın birden rengi atmıştı. Bunu nasıl duydu dercesine bana bakıyordu. Hocam sakin olun, ne oldu söyleyin. Bilelim ki biz de ona göre hareket edelim dedim. Bir mezarlığın üzerine kamp kurduğumuzu ve burada istenmediğimize dair sesler duyduğunu söyledi. Cansel Hoca kalp gözü açık ve işinde usta bir hocaydı. Daha önce birkaç kez büyü bozduğunu ve bunun bedelini ödediğini bildiğim birisiydi. Ankara'dan buraya gelirken biraz sohbet etmiştik ve bana kolundaki yanıkları göstermişti. O olaylardan kaldığını söylüyordu. Kolunda bir el izi vardı ve bu el sanki ateşten bir elmiş gibi değdiği yere şekli olduğu gibi çıkmıştı. Bu kayalardaki işaretleri de burada yatan cinlerin kabilesi tarafından çizildiğini, bizi burada istemediklerini belirten işaretler olduğunu belirtiyordu. Hepimiz korkmuştuk ama kalabalıktık. Ne olabilirdi ki bize? Cinler ya da ruhani varlıklar insanların en zayıf anlarında yakalar ve sadece korkuturlardı. Büyü, muska ya da bir tılsım olmadan kimseye musallat olmazlardı. Bunu hep böyle bilirdim. Gerçeği de buydu. Hatta birçoğunuz duymuşsunuzdur. Camideki imamlarımız bile söyler. Onlar insanlara vesvese vermeyi, insanlarla oynamayı, korkutmayı çok severlerdi. Hocam, bu gece burada kalalım. Toparlanmamız, buradan çıkmamız bir buçuk saatimizi alır. Zaten sabah ezanı okunmak üzere. Birazdan gün de ağarmaya başlar dedim. Ekip şefimiz de benim dediklerimi tekrarlayıp Mustafa haklı hocam. Bu geceyi atlatalım, yarın istediğiniz yerde kalırız dedi. Ama Cansel Hoca ısrarla gitmek istiyordu. Bayan arkadaşlar da bayağı tedirgin olmuş, korkudan ağlıyorlardı. Şefimiz, peki hocam, siz Gökhan'la şu karşı ağaçlıkların dibinde sabahlayın.
Biz sabah geliriz yanınıza dedi. Bayanlar da biz de gidelim ne olur dedi. Ama kampı bırakıp gidemezdik. Bütün eşyalarımız buradaydı ve onları burada bırakamazdık. Peki hanımlar, sizler de gidin dedi. Biz Mustafa ile kalalım. Sabah buluşur, kahvaltımızı yapar, işe başlarız dedi. Ben de korkuyordum ama elimden bir şey gelmiyordu. Bu malzemeleri bırakıp gidemezdik. Şefimizin gitmeleri için gösterdiği ağaçlık alan yaklaşık dört yüz ya da beş yüz metre ilerideydi. Hoca, Gökhan ve hanımlar battaniyelerini alıp gittiler. Biz de güzel bir çay demledik ve güneşin doğmasını beklemeye başladık. Korkuyorduk. Onlar gittiğinden beri neredeyse hiç konuşmamıştık şefimle. Çok sessizdi ve arada bakmaya korktuğumuz o şekillerin olduğu bölgeden tıkırtı sesleri geliyordu. Bakmamak için elimden geleni yapıyordum. Arkam oraya dönüktü. Şefim ise yüzü bana dönüktü. Yaklaşık bir saat olmuştu. Allah'ım ne olur güneş doğsun artık diye yalvarıyordum. İki saat oldu. Üç saat oldu. Güneş doğmamıştı. Sonra bir ara gözlerim şefe takıldı. Pür dikkat arkamdaki kayalıktaki şekle bakıyordu ve resmen kilitlenmiş gibiydi. Hakan Bey, iyi misiniz? Dedim. Cevap vermedi. Hakan Bey, ne oldu? Neden cevap vermiyorsunuz dedim. Hiç tepki vermiyordu. Ayağa kalktım. Yanına yaklaştım. Ama bir türlü cesaretimi toplayıp da arkama bakamıyordum. Hakan Bey, hey, iyi misin? Dememle ayağa kalkması bir olmuştu. O anda bayılmışım. Kalkarken kafasını kafama çarpmış ve ben de o hızla yere düşünce kafamı taşa vurup bayılmışım. Gözümü açtığımda hastanedeydim. Başımda Gökhan ve Cansel Hoca vardı. Bayanlar tekrar Ankara'ya dönmüş. Şefimiz Hakan Bey ise ortalıkta yoktu. Ne oldu? Neredeyim ben? Dedim. Bir şeyin yok. Hastanedeyiz dedi Gökhan. Ne manyak adamsınız siz be. O kadar bağırdık size. Niye cevap vermediniz dedi. Ne bağırması? Hasta mısın sen dedim. O gece biz kamptan ayrıldıktan sonra ağaçlık bölgeye giderken altı tane adam çıktı karşımıza. Siz kimsiniz? Burada ne işiniz var dediler. Tamamen Cansel Hoca'ya odaklanmış, başka kimseye bakmıyor, kimseye bir şey sormuyor ve cevap vermiyorlardı, dedi Gökhan. Sonra Cansel Hoca da İbranice sizi rahatsız etmek istememiştik dedi. Ve onlar da İbranice olarak cevap verdi. Size buradan gitmenizi söylemiştik. Hoca bir süre sustu. Sonra kafasını yere eğdi. Korkudan dizlerimin bağı çözülmüş, yere çökmüş ağlıyordum. Diğer üç bayan korkudan bayılmıştı. Onlar yanımızdan uzaklaştıktan sonra bayanları ayıltıp hemen uzaklaştık oradan. Adamların belirdiği yerde durduk ve arkamızı dönüp size doğru baktığımızda her yerden karanlığın etkisi midir bilmem, tamamen siyah giyimli kişiler beliriyor ve akın akın size doğru geliyorlardı.
Bağırdık, sesimiz çıktığı kadar cepten aradık, cevap vermediniz. Dört tanesi tam başında dikilmiş, pür dikkat seni izliyordu. Altı ya da yedi tanesi de Hakan abinin başında bekliyordu. Sanki ona bir şeyler anlatıyor gibi ellerini kollarını hızlı hızlı kaldırıp indiriyorlardı. O sırada başında bekleyen dört kişinin yavaş yavaş senden uzaklaşıp Hakan Bey'e yaklaştığını gördük. Arka taraftaki kayalıkta sanki birileri ayin yapıyor gibiydi. Kayanın önüne oturmuş sürekli bir öne bir arkaya sallanıyorlardı. Cansel Hoca lafa girdi. İçinden okuduğun Ayetel Kürsi ve sureleri o mesafeden duyabiliyordum dedi. Artık hiçbir şeye cevap veremiyordum. Kanım donmuştu. Bu anlatılanlar ve Cansel Hoca'nın orada Hakan Bey'le baş başa kaldığımız süre boyunca okuduğum sureleri duyması ve bana okuduğum sureleri söylemesi kafayı yedirtecekti bana. Elim ayağım kilitlenmişti. Resmen kımıldayamıyordum. Gökhan'ın beni sarsmasıyla kendime geldim. Ben hiçbir şey görmemiştim ve onların bana zarar veremeyeceğini biliyordum. Çünkü Rahman ve Rahim olan yerlerin ve göklerin sahibi, kızgın ateşten ve çamurdan yaratılanların yaratıcısı Allah her insana dört bin tane melek vermiştir koruması için. Hiçbir zaman imanımı kaybetmedim. Her zaman yoklukta da varlıkta da ona sığındım, ona şükrettim. Bu yaşananlar beni çok etkilemişti. Ama orada hiçbir şey görmeyişim bana teselli oluyordu. Kendimi bu şekilde teselli ediyordum. Belki yanlış görmüşlerdir. Ağaçların gölgelerini insana ya da başka bir şeye benzetmişlerdir diye. Ama iki şey aklıma takılıyordu sürekli. Cansel Hoca okuduğum ayetleri nereden biliyordu? Hadi diyelim ki tahmin etti. Kaçar adet okuduğumu nereden bilmişti? Ekip şefimiz Hakan Bey neredeydi? Üç gün sonra Hakan Bey bulundu. Aklını kaybetmiş gibiydi. Sürekli kendi kendine bir şeyler söylüyor. Gökhan ve hocanın anlattığı gibi duvarın önüne çöküp ileri geri sallanıyordu. Aradan bayağı zaman geçti. Hakan Bey şu an bir akıl hastanesinde ve bazen ziyaretine giderim. Düzelmiş gibi ama hala korkuyor. Görmemem gereken şeyleri gördüm Mustafa. Keşke biz de gitseydik hocayla diyor her seferinde. Gökhan hala kazı işlerine devam ediyor. Bense artık sadece hafta sonları sabah sekiz, akşam yedi giderim. Karanlıkta çalışamıyorum artık. Cansel Hoca da Malatya'ya memleketine döndü. Bir camide imamlık yapıyor. Bayanları da o günden sonra hiç görmedim. Hepsi şehir dışına taşınıp arkeoloji işini bırakmışlar diye duydum. Alacahöyük köyü yakınlarında yaşadığımız bu olaydan sonra birçok arkadaşımız oraya gittiğini, hatta gecelediklerini ama anlattığımız gibi bir yere rastlamadıklarını belirttiler. Alacahöyük köylülerine sorduklarında ise İki senedir köye arkeoloji için kimsenin gelmediğini, bizleri görmediklerini söylemişler. Hiçbiri umurumda değil. Benim merak ettiğim şey başımıza gelen bu olaylardan çıkarmamız gereken ders neydi? Bize orada anlatılmak istenen şey neydi? Bunun cevapları Cansel Hoca'daydı. Cansel Hoca da Malatya'dan Ankara'ya dönerken altmış kilometre hızla giden aracıyla kaza yapıyor. Güvenlik noktasını geçtikten yaklaşık yüz metre bir uzaklıkta aracıyla takla atarak hayatını kaybediyor. Ölüm nedeni ise kalbinin altı yerden delinmesi. Kaç tane hocaya, kaç tane işi bilen ehil birine gittiysem kimse çözmeye yanaşmadı. Hele ki Cansel hocamın kalbinin altı yerden delinmesi olayından sonra. Cansel hocam Malatya'da bir kıza musallat olan bir takım varlıkların peşine düşüyor ve bu varlıklar tam altı kişi. Kızın anne babasına, kızlarına altı varlığın birden saldırdığını, bu varlıkları tanıdığını, bunlarla şahsi bir hesabı olduğunu söylüyor. Ve çok sonraları öğrendik ki Cansel Hoca define işlerine bulaşmış birisiydi. Her sözünde ağlayanın malı gülene fayda etmez diyen hocamız ağlayanın malıyla gülene hayır getirmeye çalışmış. Bu şeyi peşine takmıştı. Çok şükür şimdi hiçbir problem yok. Umarım da olmaz. Allah'a emanet olun. Takipçimizden gelen hikaye bu kadar. Videolarımı paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.